Olacak. Yani bunda hayvanlara karşı ben hayvansever olduğum için ya birisi bana mesela inek falan dese ben hiç alınmam. Zaten evdeki kedilerin, köpeklerin adı hep insan adları. Birisinin adı Andre, birisinin adı Beyi, birisinin adı Hatice. Yani bizi etkilemez bunlar. Şimdi <clears throat> peki bütün bu süreç, bütün bu olaylar, bu davalar, bu mahkumiyetler, biz geç kaldık. Şimdi burada şunu tartışıyoruz biz. Türkiye'de hukuk tartışıyoruz. Yargı olmadığı zaman hukukun ne anlamı olabilir? Yani bizim bir kuzenim vardı. 40 tane, 140 tane yemek kitabı vardı. Fakat herifin tenceresi tavası yok. Ya önüne havucu koysan turp zanneder. Ama 400, 140 tane yemek kitabı var. Şimdi hukuk çok mükemmel dahi olsa, onu uygulayacak yargı yoksa bunun ne anlamı var? Yargı yok. Yani mahkemelerde hakimler yok, savcılar yok. Tenzih ederim olanları. O yürekli insanlar var. Bizi zaman zaman onlara denk geldiğimiz zaman kurtarıyorlar bizi. Onların verdikleri hakla şu anda biz yürüyoruz. Kısmen yürüyoruz. Yani genç arkadaşlarım bunun acısını daha çok çekecekler. Onlar da olmasa emin olun ki medya şu anda birçok gazeteci zaten buraya bu toplantı yapamazdınız. Onlara minnettarız ama sayıları çok az. Bizim hayatlarımız farklı. Sizin geceleriniz mesela bizim gecelerimize benzemez. Bizim gecelerimiz sizin gecelerinizden farklıdır. Bizim gecelerimizde koridorlar vardır. Banklarda suçlular oturur. Kelepçeler vardır. Demir kapılar vardır. Hakimler vardır. Savcılar vardır. Arada bir mübaşir bağırır. Sanık, şüpheli babamın adını, annemin adını, benim adımı okur. Bizim gecelerimiz sizin geceleriniz gibi değil. Biz gece karanlık bastığı zaman asıl ses o zaman başlar bizim evlerimizde. Herkes çekildiği zaman gidip gelenimiz çok olur. Korkarız, açık söylüyorum ben. Biz de insanız sonuçta. Bizim korkmayan gazeteci yok öyle bir şey. Zaten korku odur. Korkuya rağmen direnirsen korkusuzluktur. Korka korka, çekine çekine, endişe ede ede, gece rüyalarımızda ve hayallerimizde hücreler göre göre, ben geçenlerde çok acı bir şeye tanık oldum, isim vermeyeceğim. Bir gazeteci arkadaşım emekli bir savcıyla konuşurken hangisini tercih edeyim diyor, hani o durumda kalırsam hücre mi iyi yoksa iki kişilik koğuş mu iyi?
Şuna bak. Yani hangi restorana gideyim, hangi sinemaya gideyim, hangi tiyatroya gideyim, hangi bara gideyim. Yok. Hangi hücreye? Hücreye mi gideyim? Yoksa koğuşa mı gideyim? F tipi mi iyi yoksa açık cezaevlerinden birisine mi kendi kendime atayım? Biz bu durumdayız. Şimdi burada peki toplumun bize desteği sıfır. Açık söylüyorum. Bizim belli bir okuyucu kitlemiz var. İşte biz bu kadarız, çok değiliz. Yani bizim sokağa çıktığımız zaman ben eskiden her yere giderdim. Yani sinema, işte kahve, durak, çarşı, durak, pazar. Son zamanlarda korkuyorum. Şu korkum da şu. Yani birisi gelip tank diye vurur diye ondan korkmuyorum. Şundan korkuyorum. Bir tokat atıp giderse ne olur? Ömür boyu ben bir tokadın şeyini taşıyamam. Hep onu düşünüyorum. Bu toplum bize buna mahkum etti. Şimdi enteresan bir şey. Biz bir imamdan hukuk bekliyoruz. Yok öyle. Onun hukuku 1400 sene önce de gelen hukuktur. Hadi bakayım biriniz kalkın, namaz vaktinin saatlerini kaydırabilir miyiz devlet mesai saatlerine göre? Bir teklif edin bakalım. Günahtır bu. Ona göre suçlusunuz işte. İçeri girerken sağ adımı atacaksınız. Veyahut da ya biriniz bir şey 4 bir kağıt yerine 3 kağıt kırsak olur mu diye bir deneyin bakalım. Böyle bir adamdan biz hukuk falan bekliyoruz. Bunun dünyasında hukuk falan yok. Zaten en büyük şey, en büyük şanssızlığımız bizim Tayyip Erdoğan veyahut da olduğumuz dönem falan filan değil. İki tane büyük şanssızlığımız var. Birisi Türkiye'de Atatürk devrimlerini savunan partinin Cumhuriyet Halk Partisi, bununki Cumhuriyet Halk Partisi olmasıdır. Bu yapıdaki bir parti bizi de savunamıyor. Geçenlerde ben şunu söyledim. Bedelleri biz ödüyoruz dedim. Sizin aptal aptal siyasetiniz yüzünden bedelleri biz ödüyoruz. Uğur Mumcu sizin yüzünüzden öldürüldü. Ahmet Taner Kışlalı sizin yüzünüzden öldürüldü. İyi muhalefet yapıp Türkiye alıp götürmek yerine hep bıraktınız mafya bozuntularına, hep bıraktınız kapitalizmin döküntülerine, hep bizi bıraktınız kötü din tüccarlarına, din tacirlerine bıraktınız. Madımak, Ahmet Taner Kışlalı öldürülen Taksim olayları, Maraş olayları, Çorum olayları, bütün bu olaylar <clears throat> Türkiye'de ciddi arkamızda bir ciddi muhalefet olmadığı içindir. Şimdi Can'la bizim olan, çok seviyorum ben Gül'ü, ikisi, şimdi onlar ödüyorlar. Daha önce Nedimler ödediler. Daha önce Mustafa'lar ödedi. Ve bundan sonra ödeyecekler olan var. Yok, adam meydan boş olduğu zaman yapar. Birinci şanssızlığımız bu. İkinci şanssızlığımız arkamızda kamuoyu yok.
Sizler yoksunuz. Buradaki kadarsınız. Sizler derken ne toplumu kastediyorum. Buradaki kadarsınız. Eminim bu salonda hepimizin bir yürek bağı var. Benim tırnağım kırılsa, taşa çarpsam koşup gelirsiniz. Bundan eminim. Parçamsınız. Yani ben zaten okuyucularımın yürüyüşlerinden, karşıdan gözlerine bakışından falan tanırım. Boyunlarına sarılırım. Sokakta hiç tanımadığım halde. Ben zaten sizleri kastetmiyorum. Ama çıktığınız zaman mesela Mamak'a gittiğiniz zaman, Bala'ya gittiğiniz zaman, Haymana'ya gittiğiniz zaman, Keçiören'e gittiğiniz zaman görecek kendimizi çok yalnız hissediyoruz. Bu böyle nereye kadar gider? Ben tabii ki burada medyadaki sorunlar, işte bütün bu olaylar tamam. Fakat asıl bu 299, hadi bir de koy 300 olsun. Bu burada söylemek istediğim barolarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Yaptığınız teşekkür ederiz. Ankara Barosu, özellikle Ankara Barosu ve Türkiye barolar gerçekten de son yıllarda hep yanımızda oldular. Mahkemeye gittiğimiz zaman hiç görev olmadığı halde avukatlar, arkadaşlarımız çantalarını alıp geliyorlar. Bir derdimiz olduğu zaman doğayla, çevreyle ilgili yaptıkları özellikle teşekkür ediyorum. Ama yeterli değil. 70-87 bin mensubu olan Türkiye'nin bir büyük kuruluşu yeterli ben görmüyorum. Biz yeterli görmüyoruz. Barolar şunu sağlamak zorundadır. Hukuk olsun olmasın, önce yargı. Olmayan bir yargı hukukunu yapacak bizim işte kuzenin kitapları gibi yemek olmaz. Türkiye'yi aşmak zorundasınız. Sınırların ötesine gitmek zorundasınız. Dünyayı ayağa kaldırmak zorundasınız. Ve sizden başka hiç kimsemiz yok. Buna emin olun. Bizim işte zaman zaman o bunalıma girdiğimiz zaman, yani yazılarımız hemen belli olur zaten. Sıkıntıya girdiğimiz zaman aklımıza ilk gelen yer avukatlarımızdır. Onlara sığınırız. Ama bir tek ben değilim ki. Türkiye, Türkiye'ye emanet. Suçu olup olsun diye olmasın. O çocuklara borcunuz var sizin. Hepimizin borcu var. Hepimizin borcu var. Ama en çok bugünlerde bizim en çok ihtiyacımız olan şey herhalde yargı, hukuk. Ben burada kesiyorum. Emin olun, ben buraya gelirken şunu düşündüm. Oraya gideceksin. Bilmediğin bir konuda konuşacaksın. Tabii ki o haddim değil. Ve Türkiye'nin hep demin Sabih Bey'le de hepiniz bizim alın akımızsınız. Bizim yüreğimizsiniz. Hepinizin bizim yanımızda çok büyük değeri var. Biz yine de başımız derde girdiği zaman size geleceğiz.
Ama siz de şundan emin olun. Biz de asla korkmayacağız. Asla vazgeçmeyeceğiz. Asla silmeyeceğiz. Hapishanelerde kafamızı kesseler, orada çürüsek, bizi gıdım gıdım yapsalar, çocuklara verdiğimiz sözü yerine getirinceye kadar durmayacağız. Teşekkür ediyorum.
Efendim hem güldürdü hem hüzünlendirdi ama Üstad bizi düşündürdü. Sayın Tanal, sizin söyleyeceğiniz bir şeyler olmalı bundan sonra. CHP konusunda da bazı şeyler var. Sayın Üstad o konuda da biraz tereddütlü şeyler söyledi. Soru sormak için vaktimiz var mı? Evet. Efendim <clears throat> soru sormak istediğiniz, düşüncelerinizi belirtmek istediğiniz hususlar varsa bekliyoruz. Sayın Tanal. <laughs>
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Hakikaten konuklardan çok şey yararlandım. Tabii Barış Bey'le aynı duruşmadaydık. Sayın Bekir Coşkun Bey benim hemşerim olur. O benim Urfalı olduğumu bilmez. Tabii hemşeriler birbirine dokunur. Aynı zamanda Sayın Faraş da bana çok dokunur. Ama şahsi olarak değil, ben tabii parti olarak. Evet, nerede bir mazlum varsa, nerede bir mağduriyet varsa Cumhuriyet Halk Partisi orada oldu. İyi ki Cumhuriyet Halk Partisi var aslında Sayın Coşkun. Yani eğer Cumhuriyet Halk Partisi bugün olmamış olsaydı, Türkiye bugünkü diktatörün daha daha ilerisi aşamalarını yaşıyor olmuş olacaktı. Yani netice itibarıyla hatalarımız var mı? Var. Eksiklerimiz var mı? Var. Sizden istirham ediyorum. Hepiniz gelin bu çatının altında ne eksikliğimiz varsa birlikte giderelim. Dışarıda eleştirilerle hakikaten yani AKP'nin yapamayacağı eleştirileri sizin gibi ağabeylerimiz yapınca da daha da daha da sıkıntı yaşıyoruz. Teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunarım.
Cevap verebilir miyim? Yani tabii ki cevap vermem lazım. Yani kusura bakmayın ama başımıza ne geldiyse muhalefet olmadığı için geldi. Tabii muhalefet derken bir tek Cumhuriyet Halk Partisi demek yani öbür partiyi de şey.
Ayağı bakın bu muhalefet barikatlardan geliyor. Bakın barikatlardan geliyor. Bir milletvekili barikatla böyle mi gelmeli?
Ama ben sizin tabii şahsınız
Nasıl yapabilirim? Ama parti adına gidiyoruz, özür dilerim. Parti adına barikatla böyle geliyor.
yani
Özür dilerim.
9 tane çocuk ölmüş, meydanlarda yüzlerce insan paramparça olmuş, havalara savrulmuş. Yani feda olsun diziniz. Yani benim de keşke kafamı kırsalar eğer kurtaracak olsa, yararı olacak olsa. Ama bu toplumu, bizi hepimizi yalnız bıraktınız.
Cumhuriyet Halk Partisi 9 seçim kaybetmiş bugüne kadar. Hala genel başkan orada oturuyor ve hala siz kalkıp da bir kurultay toplayayım, toparlanayım, yeni bir lider, yeni bir aşk, yeni bir rüzgar demiyorsunuz. Bakın size bu cevaptır bu alkış. Bakın bir şey söyleyeyim size. Atatürk Kültür Merkezi'nde Kemal Bey böyle oturuyordu. Aynı şeyi söyledim. Salondan aynı böyle bu şekilde bir tepki geldi. Keşke o zaman o alkışı anlasaydı Kemal Bey. Anlıyorsunuz ama yani bizim derdimiz kontenjandan tepeden inmiş 30 tane adamı milletvekili yapmak değildi ki. Günahtır. Ben demin kendi gecelerimizi anlattım. Peki o Berk'in annesinin gecesi nasıl acaba? İsmail'in annesinin gecesi nasıl acaba? Günahtır. Sırtınızda büyük vebal vardır. Ben her yerde yazılarımda yazdığım için burada söylüyorum. Kemal Bey'i çok sevdiğim halde söylüyorum. Çok değerli bir insan olarak, çok değerli bir insan. Çok naif bir insan, zarif bir insan, dürüst bir insan, namuslu insan. Ama siyaset ayrı bir şey. Ben eğer gazetecilik duygularım olmasa bunları söylemezdim zaten. Ben yanlış anlamayın, şahsınızı söylemiyorum tabii ki. Hatta Kemal Bey'in de şahsını söylemiyorum. Ben sizin değerli çalışmalarınızı biliyorum. Yani iyi kişiler var sizin parti için. Hadi görevinizi yapın o zaman. Kurultayda gerekeni yapın. Bu toplumu yalnız bırakamazsınız. Türkiye'ye yazıktır. Türkiye elden gitti. Farkında değilsiniz siz. Bakın artık kıyılara kadar geldiler. Bütün içki satan yerlere tek tek hacı amcalar para verip alıp oraya yazıyorlar içkisiz diye. Artık kıyılara kadar vurdu. Sabih Bey biliyor mu? Ayvalık'ta yaşanıyor bu. Ben teşekkür ediyorum yani.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Başka soru sormak isteyen veya fikrini açıklamak isteyen katılımcımız, konuğumuz var mı? Teşekkür ediyoruz. <laughs> Bir saniye arkadaşımız konuşsun ondan sonra. Buyurun.
Ben de Sayın Milletvekilimi dinledim. Aslında içimden gelen şeyleri söyledi. Bekir Bey'in yazılarını ben yıllardır da okuyorum. Son dönemlerde de dikkat ediyorum. Bu burada dillendirdiği şeyi yazılarında da açık açık yazıyor.
Duyuyoruz.
Biraz daha yüksek ses.
Bekir Bey diyorum, burada dillendirdiği şeyleri aslında yazılarında da son dönemlerde sıkça yazıyor. Diğer gazeteci arkadaşlarımızın söylediği biz yalnız hissediyoruz kendimizi diyor ya. Aslında Bekir Bey de diyor ya, Keçiören'e gittiğimde, Mamak'a gittiğimde oralarda kendimi çok yalnız hissediyorum, ne geleceğini bilmiyorum. Peki burada tek sorun, deminden beri
Biraz sesli konuşabilir misin?
Burada tek sorun diyorum, deminden beri eleştirdiğiniz parti mi, partinin lideri mi?
Burada biz kendimizi dördüncü güç diye tanıtırken ne yaptık bugüne kadar diye hiç sordunuz mu kendinize? Peki kurultayı topladığında genel başkanı indirdiğinizde bu sorun çözülecek mi? Çözülseydi geçmişte niye çözülmedi? Peki Mahmut Bey'in söylediği şeye niye omuz vermiyorsunuz? Siz dördüncü güçsünüz ya. Peki bu ülkenin bu noktaya gelmesinde, imamlarla yönetilmesinde sizlerin hiç kusuru yok muydu? Hala yok mu arkadaşlarınızın kusuru? Bu adamı göklere çıkaranlar sizler değil miydiniz bizim gibi?
Hemen cevabını vereceğim size. Bitti mi? Bakın, demokrasi diyorsunuz değil mi? Demin şey yaptınız. Türkiye'de her gün sandığa gidilir. İnsanlar bayiye giderler, parayı verirler, oylarını kullanırlar. Benim çalıştığım gazete Türkiye'nin en çok satan gazetesi. Benim yazımda Türkiye'nin en çok okunan yazarlarından birisiyim. Demokrasi ise bu. Seçim her gün yapılıyor seçim. 9 seçim kaybettiniz Cumhuriyet Halk Partisi. Bu cevabı burada, bu kadar basit bunun. Rakamlar ortada. Şimdi tabii yani şimdi sorun o değil. Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi falan değil sorun. Biz burada hukuku arıyoruz. Yargıyı arıyoruz. Yok. Günah değil mi canım yani Allah aşkına? Şimdi Mustafa Balbay'ın çocukları yılbaşlarında camın önünde ağlayarak geçirdiler, camların önünde. İlhan tanıktır. Biz Andre ile gidip şey yapardık yani onlar yılbaşına yalnız kalmasınlar diye. Şimdi Can'ın çocuklarına sıra geldi. Yarın öbürlerinin çocuklarına sıra gelecek. Bedelleri bizim meslek ödüyor. Çok kötü ödüyor. Ve bakın dikkat edin. En çok şehit veren birinci silahlı güçlerdir. Ondan sonra medyadır. Öldürülen gazeteci kalmadı. Bütün ünlü bizim değerli yazarlarımız bir dönem tıkır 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 öldürüldü. Yani şimdi tabii ki burada tartışmayalım bunu. Ben burada hukuku arıyorum. Onu istiyorum sizden. Ben barodan rica ediyorum. Ankara Barosu bu konuda önder de olabilir. Çünkü çok iyi bir enerji dolu bir baro. Çok beğeniyorum onların çalışmalarını. Ama Türk barolar artık gerekirse sınırların dışına da giderek mutlaka buna bir çözüm bulmak zorundadırlar. Artık ne kurtarabilirsek bundan sonra. 2 sene sonra bunların getirdikleri eğitim sisteminden dolayı okullardan mezunlar başlıyor. Her sene 600 bin, ondan sonraki 1,5 milyon, 3 milyon, 4 milyon mezun geliyor. Asla başa çıkamazsınız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Buyurun.
Öncelikle değerli konukları, saygılı dinleyicileri selamlıyorum. Ben Bekir Bey'in bir cümlesinden katılmıyorum. Bekir Bey dedi ki biz bu kadarız. Hayır, ben farklı düşünüyorum. Biz bu kadar değiliz. Biz çok daha fazlasıyız. Ben buna inanıyorum. Saygılar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet, ve buna yani tamam. Hani yanlışım olduysa düzeltirim şimdi. Haklısın. Değil mi yani?
Tabii.
Öyle yani.
Teşekkür ediyoruz.
Efendim saygılar sunarım.
Efendim beyefendi yitirdiğimiz Uygar Coşkun'un dedesidir.
Bugünkü gazeteleri
Meslektaşımız. 10 Ekim'deki patlamada yitirdiğimiz meslektaşımız Uygar Coşkun'un dedesi. Buyurun efendim.
efendim saygılar sunarım. Tertip komitesine de saygılar sunarım. Bugün gazeteleri bir nebze olsun izledim, okudum. Ülkemiz korkunç bir felaketin içinde, ekonomik durumdan. Benim burada bütün arzum ve dileğim bu korkunç felaketten ekonomik dışa bağımlı felaketler gelip barış olmazsa bu felaket çığ gibi büyüyecek. Bütün insanlarımız felaketin içine, soğuğun içine itilebilir. Ben barış, barış istiyorum ülkemde. Bütün aydın kişilerin bir araya gelip bu felaketten kurtulmanın yollarını